Dubai'ye bile patates gönderecek kapasitem var diyor. Patates kapamadım. Kapamadım. Yok.
Bir, tarlalarda taş toplama makinesi. Hemen onu aldık. İkincisi, ahır gübreleri, affedersiniz, doğal gübre yanmayacak bundan sonra. Ne olacak? Doğrudan tarlaya gidecek. Organik gübre olarak kullanılacak. Peki bunun için ne lazım? Kompost makinesi lazım. Yani tarlanın bir kenarına yığıp da veya evin önünde hem koku yapmasın, hem sinek yapmasın, hem de bir an önce toprağa karışsın diye bir makine aldık. Bir de tarlalara gübreyi serpme makinesi aldık. Bu şimdi evet bütün köylerimizde bu işi yapıyor.
Maşallah.
Sonra bir ara koyun yıkama banyolu edindik. Onu ben Van'dan getirdim, onun projesini biz çizmiştik orada.
Maşallah.
Hem parazitlerden korumuş oluyor hem de yün, sonuçta yün ve etten %20'ye kadar, öyle mi müdürüm?
Evet, evet.
Randıman artmış oluyor. Bunu da <coughs> yapmış olduk. Efendim köylümüzde, çiftçimizde her zaman iç içe beraberiz. Koyun kırpma makinesi şu bu.
Anıza ekim makinesi.
Anıza ekim, asıl bir tane de evet anıza ekim makinesi aldık. Şimdi biz anıza ekim makinesiyle en aza düşürüyoruz çiftçinin kullanacağı mazotu. Çünkü tarlayı sürmeden ekecek. İkincisi de gübreyi de doğal gübresini tarlada kullanarak kimyasal bir gübre kullanmaya gerek kalmayacak. Oraya da para vermeyecek. Yani masrafları düşürdüğümüz zaman çiftçinin eline daha iyi ekonomiden
Ekmek geçecek.
Çok güzel.
çok güzel şeyler çıkacak. Bu tarım anneleri evleniyor, ev tırnak içinde diye bir proje yaptılar. Sağ olsun biz de ortak olduk. Oran Kalkınma Ajansı'ndan 1 milyon TL civarında, evet 1 milyon
Evet, 1 milyon 80 bin.
Maşallah.
80 bin TL bir kredi alındı. Karşılıksız değil mi bu?
Evet, hibe.
O hibe kredi. İki köyümüzde tarım işçileri geliyor. Göçebe tarım işçileri. Gördüğünüz gibi çadırlar oralarda.
Evet.
Buralarda biraz 32 tane konteynerin içerisinde doğal hayatın, doğal
Evet.
Daha rahat tabii.
yaşam daha konforlu bir şekilde, hatta çamaşır makinesi, buzdolabı da olacak şekilde donanımlı olacak.
Maşallah.
Bundan böyle tarım işçilerimiz de insani evlerinde oturacaklar.
Evlerinde oturacaklar.
Ben öncelikle bu projeye emeği geçen Tarım İl Müdürümüze, ekibine, değerli Mustafa Başkanımıza, Talas Belediye Başkanımıza ve bütün ekiplerine teşekkür ediyorum. Ve özellikle bu pandemi döneminde hatırlarsanız böyle Mart aylarında şeyler yazılırdı. Gazetelerde, televizyonlarda ya insanlar aç mı kalacak falan. Evet, bu bir tehdit, dünyada bir tehdit bu. Ama hamdolsun Türkiye bırakın kendi kendine yetmeyi, daha da ötesi bunları yurt dışına da ihraç edebilmeyi hamdolsun hedefine koymuş bir ülke ve kaynağı var, yeri var, yurdu var, toprağı var. Hamdolsun bu açıdan da bunu gerçekleştirebilecek durumda.
Ben çok sevindim. Sayın Başkanım, bütün bu anlattıklarınıza, Mustafa Bey'in söylediklerine.
Teşekkür ediyoruz efendim. Allah razı olsun.
Türkiye'de 890 bin dekarlık bir alanda biz şey üretiyoruz.
Fasulye.
Kuru fasulye üretiyoruz. Kayseri bu üretimin içerisinde 7. sıradaymış Sayın Bakanım.
Allah Allah.
<laughs> Sayın Bakanım, Türkiye ortalamasının verimi 184 kilo dekara. Kayseri'nin 204 kilo verim alıyoruz.
Yani dekarda 184 kilo verim alıyoruz.
Kayseri'nin ortalaması 258 kilo. Ali arkadaşımız da bunu eken 75 dekar eken arkadaşımız. Şimdi kendi ağzından söylesin.
Maşallah.
Kaç kilo aldınız? 500 kilo.
500 kilo.
<laughs> 500 kilo.
160'tan 500'e çıkarıyor. Rekor bizde Sayın Bakanım.
Maşallah. Maşallah.
Çünkü verim düşündüğümüzden çok çok iyi.
Çok iyi.
İnşallah bereketli bir sene olur.
Çok güzel.
Böyle bir sıkıntıyı da bir daha da yaşamayız diyelim. Cumhurbaşkanımızın talimatı.
Maşallah.
Hadi başlayın arkadaşlar kimse.
Kayseri 1020
Bismillahirrahmanirrahim.
Maşallah. Maşallah. Evet, bereketli olsun.
Türkiye'deki sadece biraz yukarıdan bırakacaksınız Sayın Bakanım. Çalışmıyor.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Cumanız mübarek olsun. Bak şimdi biz buraya belediye başkanımıza geldik, kaymakamımıza geldik, tarım il müdürümüze geldik, ilçe müdürümüze geldik.
Sayın Bakanımız.
Hep bütün arkadaşlar, teşkilatımız geldik.
Tala.
Bir hal hatır soralım dedik.
Gel.